Merhabalar, Esra ben. Uzun zamandır video çekmiyordum. Maalesef böyle hayatımın çok yoğun bir dönemiydi. İşten dolayı da, evden dolayı da. O yüzden yeni fırsat oldu. En son Mart ayında okuduğum kitapları çekmiştim. Üzerinden bayağı bir geçti. Aslında belki bu videoyu tam o videodan sonra yapmalıydım. Ama olmadı. İşte hayat hepimizin olduğu gibi benim de yoğun geçiyor bu aralar. Ama bu hafta şöyle bir şey düşündüm. Samimi sıcak bir video çekeyim istedim. Ve yılın ilk çeyreğini, ilk 3 ayını değerlendirdiğim bir video yapayım istedim. 10 tane soru hazırladım. Bir tag videosu bu. Videonun sonunda da açıkçası kimseyi takip etmediğim için ben doğru düzgün kimseyi bilmiyorum bu camiada. O yüzden üzerine alınan herkes bu tag videomu kendisi de kullanıp beni de etiketleyerek paylaşırsa çok sevinirim. Bu tag videosunu yılın ilk çeyreğini değerlendirme şeklinde düşündüm. Ve şöyle kitap ajandama sorular hazırladım. Gelin bunları beraber değerlendirelim ve paylaşayım sizinle. Yılın ilk çeyreğinde kaç kitap okudun? Ben yılın ilk 3 ayında toplam 30 kitap okudum. Bunun 11 tanesini Ocak ayında, 10 tanesini Şubat ayında, 9 tanesini de Mart ayında okudum. Mart ayında bir de ofis falan taşıdım. O yüzden biraz daha sayı düştü. Şimdiye kadar okuduğun en iyi kitap hangisiydi? Bu yılın ilk 3 aylık döneminde çok güzel kitaplar okudum ben. Bunların arasından 10 üzerinden puanlıyorum ben kitapları. Bu Goodreads'teki falan gibi 5 yıldız bana yetmiyor. Tam böyle bir net bir puan verdiğimi düşünmüyorum onlarla. O yüzden ben 10 üzerinden puanlıyorum. Bunlardan 10 üzerinden 10 alan 4 tane kitabım oldu. Çok şanslıyım bence 3 aylık bir periyot için. İlki Seyyobo Orada Aşağıdaydı. Muhteşem bir kitaptı. Daha önce zaten Şubat ayı okumalarımdan bahsederken böyle bir kitap hiç okumamıştım okurluk hayatım boyunca. Zaten Krasznahorkai'yi çok severim ama Seyyobo muhteşem bir kitaptı. Benim gibi sanata çok düşkünseniz, özellikle aydınlanma sanatına, Hristiyan sembolizmine çok düşkünseniz mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Her bir öykü, her bir paragraf bir tek cümleden oluşuyordu. Laszlo Krasznahorkai'nin yeni kitabında bütün kitap bir cümleden oluşuyormuş. Onu da merakla bekliyorum. İngilizcesi var mı bilmiyorum. Macarcadan da okuyamıyorum. Türkçe'ye çevirecek bir baba yiğit bulunursa ne kadar mutlu olurum. İkincisi benim bu sene 10 üzerinden 10 verdiğim kitaplardan bir tanesi Peygamberin Şarkısı'ydı Paul Lynch'in. Booker Edebiyat Ödülü'nün de kazananıydı. Çok güzel bir kitaptı.
Bir kara ütopyaydı. Ancak hepimizin şu anda içinde bulunduğumuz durumu da yansıtan, insanın ne kadar çabuk kötüleşebileceğini, bir kötülüğün hüküm sürdüğü yerde insanın içindeki bütün maneviyatı nasıl çabuk kaybettiğini gösteren bir kitaptı. Beni çok etkiledi. 10 üzerinden 10'luk bir edebi eserdi. Yine 10 üzerinden 10 verdiğim Han Kan'ın Veda Etmiyorum kitabıydı. Ben bu sene onun International Booker'a da aday olacağını düşünmüştüm ama olmadı. Çok güzel, çok değerli bir kitaptı. O da yine yaşanan bir acıyı ajite etmeden ikinci nesil üzerinden sembolizmle anlatan çok değerli bir kitaptı. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Çevirisi de o kadar güzeldi ki su gibi aktı gitti. Herkese çok şiddetle tavsiye ediyorum. Bir diğer 10 puan verdiğim kitapsa Zaman Sığınağı'ydı Gospodinov'un. Şöyle ki ben zaten daha önceki videolarımda da söylemiştim. İşte Doğu Avrupa Edebiyatı, Balkan Edebiyatı çok seviyorum. İşte Laszlo Krasznahorkai'yi sevmem gibi, Gospodinov'u sevmem gibi. Zaman Sığınağı inanılmaz bir hatırlama ve unutma hikayesiydi. Belleğin takılıp kaldığı anlar, hayatımızda yeniden yaşamak istediğimiz dönemler ve buralarda takılıp kalmanın sonuçları çok çok güzel, çok değerli bir edebi eserdi. Okumamış olan herkese tavsiye ediyorum. Benim 10 üzerinden 10 verdiğim kitaplar da bunlar. Üçüncü sorumuz, seni hayal kırıklığına uğratan kitaplar oldu mu? Olmaz olur mu? Hepimizi hayal kırıklığına uğratan kitaplar var. Bunun nedeni belki biraz beklentimizin o kitaplardan yüksek olması. Mesela ben Haruki Murakami'yi çok sevdiğim için Ortadan Kaybolan Fil kitabı beni hayal kırıklığına uğrattı. Bunu Ocak ayı okumalarımı paylaştığım videomda da söylemiştim. Öyküler sanki yarım kalmış gibiydi. Romancılığının öykücülüğünden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Biraz tekrarı düşmüş gibiydi. O açıdan beğenmedim. Yani hayal kırıklığına uğradım. Mona'nın Gözleri diye bir kitap okumuştum. Bir de o kitapla başladım. Çevirisi de çok kötüydü. Editoryal olarak çok kötüydü. Kitapta ne anlattığı çok belirsizdi. Beni hayal kırıklığına uğratan bir başka kitap da bu oldu. Gök Mavisi Denizindeki Ev diye bir kitap okudum. Aslında benim hiç de tarzım olmayan bir kitaptı. Ancak böyle Peygamberin Şarkısından sonra huzurlu bir kitap arayışımda bir booktuber tarafından tavsiye edilmişti. Kitabı hiç beğenmedim. Kimseye de tavsiye etmiyorum. Hayal kırıklığına uğradığım bir kitaptı. Çok enteresan. Alice Munro çok sevilen bir yazar. O yüzden okuduğum Gençlik Arkadaşım kitabı beni hayal kırıklığına uğrattı.
Öyküler çok standart kadın öyküleriydi. Sanki kadınlık hali evlilik içerisinde sıkışma, kalma yahut işte aldatmadan başka hiçbir şekilde ifade edilemiyormuş gibiydi. Biraz bence bu kadınlığı basitleştirmek. Ben bu kitabı beğenmedim. Hayal kırıklığına uğradım. Yatakta Sigara İçmenin Zararları diye bir kitap okudum. Latin Amerika Edebiyatı'nda üstüne üstlük de çok övülen bir yazar. Ama ben artık Latin Amerika Edebiyatı'nın belirli bir dönemden, o büyülü gerçeklik döneminden sonra içine girdi. İşte uyuşturucu, fuhuş, işte çeşitli dramalar ve bunların böyle normal hayatın olağan bir döneminden geçmek gibi ifade edildiği edebiyattan çok sıkıldım. O yüzden o kitap da beni hayal kırıklığına uğrattı. Dördüncü sorumuz, yeni keşfettiğim bir yazar var mı? Evet, biraz garip gelecek bu kadar çok okuyan bir insanım ama ben Donna Tartt'ı hiç duymuştum ama okumamıştım. Okudum Gizli Tarihi ve beğendim. O yüzden Donna Tartt benim için yeni keşfedilmiş bir yazar diyebilirim. Bir de Eliza Shua Dusapin Sokcho'da Kış ve <laughs> Paçinka Bilyelerini okudum. Bu 3 aylık zaman içerisinde çok başarılı buldum. Umarım daha uzun uzun yazar, biz de ondan daha güzel şeyler okuruz diye düşünüyorum. Beşinci sorum, başlayıp bitiremediğim bir kitap var mı? Yok. Başladığım kitapları genelde bitiririm ama şu anda Finkler Sorunu'nu Şubat ayında Mart'ta okuyacaktım. Nisan'a bıraktım. Nisan'da da bitirememekten korkuyorum. Herhalde aynı konu üzerine çok fazla kitap okuduğum için biraz sıkıntı verdi. Ama şu 3 aylık dönemde başlayıp bitiremediğim kitap yok. Hayatım boyunca da başlayıp bitiremediğim çok az kitap olmuştur. 3 tanedir. Bunlardan biri Dune, söylemiştim zaten. Asla okumayı düşünmüyorum. İkincisini söylemek istememiştim ama hadi söyleyeyim, bir ikincisini daha paylaşayım. Ben Oblomov'u bitiremiyorum. Sonuna kadar geliyorum, böyle son 100 sayfaya kadar. Ancak ben böyle tez canlı bir insanım. Oblomov okumak benim klastrofobimi de coşturuyor. O yüzden bir türlü Oblomov'u bitiremiyorum. Çok değerli bir eser olmasına rağmen bundan dolayı da biraz herhalde bu çevrelerden linç yiyecek gibiyim. Gelelim 6. soruya. En sevdiğin karakter kim oldu? Benim bu 3 aylık dönemde çok okuduğum kitaplar arasında çok sevdiğim karakterler oldu ama herhalde bunların içerisinden en sevdiğim, şuradan müsaadenizle uzanayım alayım. Ne Para Ne Saat Ne Kasket kitabındaki anlatıcı. Bu karakterin herhalde bir ismi yok. Ancak bu kitaptaki anlatıcı çok sevdiğim bir karakter oldu. Bugüne kadar rastladığım karakterlere benzemiyordu. Ne hayata bakışı, ne olaylar karşısındaki tavrı. O yüzden de bu karakteri sevdim. Herhalde bu 3 aylık dönemde en sevdiğim karakter de bu oldu. Çok üzüldüğüm karakterler oldu biraz bara girmişin kahramanı gibi ama en sevdiğim karakter buydu.
Yedinci sorumuz, bu çeyrekte seni en çok şaşırtan kitap hangisiydi? Ay çok az önce de söylediğim gibi Bir At Bara Girmiş. Beklentimin çok az olduğu bir kitaptı. International Booker ödülü almış olduğu için okumak istediğim bir kitaptı. Yahudi sorununa ilişkindi. Klasik bir yaklaşım sergileyeceğini düşünmüştüm. O kadar beni şaşırttı ki okumayan varsa o kadar şiddetle öneriyorum ki Bir At Bara Girmiş bulmak çok zor gerçi de bulursanız mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Bir saniyede izin verirseniz kitabı şöyle bir daha bir göstermek isterim. Nerede Bir At Bara Girmiş? Niçin bulamıyorum? Bulamadım maalesef. Buralarda bir David Grossman burada. Bir At Bara Girmiş'i şiddetle tavsiye ediyorum. Beni çok şaşırttı. 10 üzerinden 9'luk bir okuma olmuştu benim için ama bazı yerlere tekrar düştüğü için de benim çok keyif alarak okuduğum bir kitaptı. Özellikle işlediğim meselelerin güncelliği bağlamında da okumanızı tavsiye ederim. 8. sorum, okuduğun kitaplar arasında en iyi kurgu hangisiydi? Şimdi okuduğum en iyi 4 kitabı saydım ama en iyi kurgu deyince birazcık da pilot ya da hikaye kısmı devreye giriyor. Bu beyanda ben Donna Tartt'ın Gizli Tarihi diyebilirim. Çok güzel kurgulanmış bir hikayeydi. Sonuna kadar da bir tempoyu götürmeyi başardı. Karakter derinlikleri de vardı ama bir hikayeyi de güzelce anlatıyordu. O yüzden Donna Tartt'ın Gizli Tarihi diyeceğim. Bir de Stoner yine çok güzel kurgulanmış bir hikayeydi bence. Basit ama çok yalın ama çok güzel bir kurgusu vardı. Sadece bir adamın akademide yaşadığı hayatla beraber kendi kişisel tecrübeleri, hayatı sıradan ama çok güzel bir hikayeydi. O yüzden Stoner'de iyi kurgulanmış hikaye diyebilirim. Dokuzuncu soru, en beğendiğin kitap kapağı hangisiydi? Burada kitapları da göstermem gerekiyor galiba diye düşünüyorum. Şöyle efendim, en beğendiğim kitap kapağı Seiyobo Orada Aşağıdaydı. Kitabının kapağıydı. Utku Lomlu tarafından yapılmış Can Yayınları'nın. Çünkü kitapla çok ilgisi vardı ama direkt olarak kitabı da böyle şak diye hadi şundan da bahsetmiş kapağı değildi. O yüzden çok beğendim bu kitap kapağını. İkinci çok beğendiğim kitap kapağı da Peygamberin Şarkısı'nın kapağıydı. Deli Dolu Yayınları'nındı galiba, değil mi? Çok başarılı bir kitap kapağıydı. Bunu da çok beğendim. Çok hayal kırıklığına uğradığım bir kitap kapağı da var. Onu da hani soruların içerisinde yok ama daha önce de bahsetmiş olmama rağmen bir daha göstermek istiyorum. Bu yılın başlarında okuduğum, beğendiğim kitap kapağını tasarlayan aynı kişi tarafından tasarlanmış. Utku Lomlu tasarımı Aykırıkları çok kötü bir kitap kapağıydı. Utku Lomlu'nun kötü işlerindendi. Hiçbir kötü işine bugüne kadar da rastlamamıştım. Benim için de ilk oldu.
İkinci çeyrek hedeflerim neler? 10. ve sonuncu sorumuz. Efendim ikinci çeyrekte daha önce bir videomda bir vesile bahsetmiştim. Ben çok fazla kitap rafımda, kütüphanelerimde alıp da okumadığım kitap tutmuyorum. Dediğim gibi 30'u geçmeyecek kadar kitap tutuyorum. Şu anda da 23 tane kitabım var. Bu ay sonu itibariyle onları 21'e düşürmüş olurum diye düşünüyorum. Çünkü 2 kitap okuyorum şu anda. Bitiririm diye düşünüyorum. İkinci çeyrekteki hedeflerim onları sıfıra <laughs> düşürmek. Yani ikinci 3 aylık periyotta Nisan, Mayıs ve Haziran bitimi itibariyle o kitapları sıfıra düşürmeyi hedefliyorum ama çok başarılı olamayabilirim. Temmuz'a da sarkabilir. Öncelikli hedefim bu. Bu tempoda okumaya devam etmek istiyorum. İkinci çeyrekteki bir diğer hedefim de bu okumalarımı tam olarak bir yani aylık okumalarını ne okudum değil de kitap bazında ilginizi çekecek ama spoiler diyeceğimiz şeyi de vermeyecek şekilde tek tek paylaşmak bu kanaldan. Böyle bir hedefim de var. Hatta Mayıs ayı okuma listemi çıkardım. Onu da izninizle paylaşayım sizinle. Mayıs ayında ben böyle bir klasikle gideyim dedim. Çünkü çok ağır kitaplarla bitirmiş oluyorum Nisan'ı. O yüzden Mayıs'ta Uğultulu Tepeleri okumak istiyorum yeniden bir okuma olarak. Uğultulu Tepeler'in yeni bir çevirisini buldum. Bir de ona şans vermek istiyorum. İlk okuduğumda beğenmemiştim çünkü. Herkes okudu, ben okumadım. Shuggie Bain'i okumak istiyorum. Brooklyn dizisi de yapılmış galiba. Dizi mi film mi? O camiayla çok ilgim yok. Ama ben kitabını okumamıştım. Okumak istiyorum. Okuyayım aradan çıksın diyorum. Büyük Erdemler Risalesi diye bir felsefe kitabı okumak istiyorum. Bu ayın içerisinde. Temiz diye bir kitap okumak istiyorum. Yine bir International Booker ödüllü kitap okumak istiyorum. Yedi Cinayetin Kısa Tarihçesi. Ve hiç okumadım ben ama okuyanlardan böyle bir ay bitirmek için özellikle ağır bir kitap, Yedi Cinayetin Kısa Tarihçesi gibi bir kitaptan sonra okunabilecek hafif, keyifli, güzel bir kitap olarak da bu Yeşil'in Kızı En kitaplarının bende olanı Avolea kitabını okumak istiyorum. Böyle 7 tane kitap seçtim kendi kütüphanemden. Onun haricinde de başka kitaplarda okurum herhalde fırsatım olursa diye düşünüyorum. Şu anda da çok da bu camiada anılmamış bir kitabı okuyorum. Leonard ve Hevesli Paul diye bir kitap okuyorum. Kitabın kapağı o kadar kötü ki bunu ilk çeyrekte okumuş olsaydım kötü kapaklarda mutlaka söylerdim. Arkasındaki açıklama kesinlikle gündüz bile okunmuyor ki gece hiçbir şekilde okunmaz bu ışıkta. Kitabın kapağı maalesef hiç yok gibi. Ama çevirisi güzel gibi görünüyor. Daha 60. sayfalarındayım. Sade yalın da bir kitap. Herhalde tavsiye edebileceğim kitaplardan biri olacak. Böyle benden şimdilik.
Bu söylemediğim sürekli hatırlatıyor. Öncelikle kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Böyle içeriklerle ilgilendiğiniz, düşündüğünüz arkadaşlarınızla, ailenizle paylaşırsanız bu da beni mutlu eder. Ayrıca bu videoda ki sorularla siz de kendinizi taglenmiş sayın benim tarafımdan paylaşırsanız kendi kanallarınızda o da beni çok memnun eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.